Merhaba arkadaşlar, ben MLP Sweetie Drops LPS'den Flower Wishes.
Ben de Sunset Shimmer.
Evet arkadaşlar, her zaman gibi size yeni, yeni bir video ile karşınızdayız.
Evet, bu bir film, yani dizi değil.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır video çekemiyoruz, buluşamıyoruz. Buluşamadığımız gibi de video da çekemiyoruz maalesef. Aslında geçen haftalarda bir kere buluşmuştuk. İki tane video çekmiştik. Biri Ben Körüm ikinci bölüm. Zaten onu yükledik, izlemişsinizdir muhakkak.
Bir tanesi de böyle bir yani yumurta gibi. Kutuyu işte oyun hamuruyla böyle MP yazısı falan kapladık. Ama işte orada yüzümüz gözüktüğü için maalesef <laughs> kırpamadık da.
Evet arkadaşlar, biz bunun üstüne çalışıyoruz. Yani bu
Eğer kırparsak yükleyeceğiz.
Evet.
Söz.
Uzun zamandır bunun üstüne çalışıyoruz. Gerçi ben çalışmıyorum. Şu arkadaşımız çalışıyor. Ben kaytarıyorum evde. Her neyse, uzun bir konuşma olmadan hemen filmimize başlayalım. Woohoo! Ya ama senin oyuncağın daha güzel. Bir kere de onu ben oynatsam ne olur?
Ama işte onunla ben oynamak istiyorum ve oyuncağımı kırdın sanırım.
Olamaz. Kırılmamış.
Ama döküldü. Her neyse, bugün kavga etmeyelim çünkü teyzemlere gideceğiz.
Woohoo, çak.
Oh. Ve teyzem Amerika'ya gittiği için belki bize bir şeyler getirmiş olabilir. Çünkü bize gitmeden önce öyle demişti.
Evet. Evet.
Yaşasın.
Çok güzel oldum. Çocuklar hadi gelin.
Hadi gidelim.
Sanırım annem çağırıyor. Gitmemiz lazım.
Woohoo! Geldik anne.
Çocuklar tamam. Başka yapacak küçük işleriniz varsa hemen yapın. Gideceğiz çünkü.
Tamam, çantamızı alalım.
Hadi. Oo, kıyamam, çok tatlı uyuyor.
Evet.
Kurdelicim. Ay canım. Ya uyandırmayalım.
Neyse biz bunları alalım.
Annem birazdan uyandırır.
Anneme söyleriz, uyandırır. Hadi.
Anne, kurdele uyuyor. Tamam çocuklar. Haydi bakalım gidiyoruz.
Dır, dır.
Ben hemen gidiyorum çocuklar.
Tamam.
Bekliyoruz, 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 daha bekliyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Benim adım Trixie. Benim adım Trixie. Çok büyülüyüm, büyülüyüm. Adım Trixie. Hey!
Hadi gidelim.
Daha güzelini yap da görelim ha ha.
Şu an uğraşamam bunlarla.
Ah.
Hadi çocuklar gidiyoruz artık.
Aa.
Geç kalıyoruz. Bekle.
Dü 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 dü. Anne, sana bir şey söylememiz lazım.
Olmaz kızım. Gördüğünüz gibi araba kullanıyorum. Zaten trafik var.
Anne, sana bir şey söylememiz lazım.
Çocuklar gidince söylersiniz.
Anne!
Ne?
Sana bir şey söylememiz lazım.
Hayır.
Anne, kurdeleyi evde unuttuk.
Anne, kurdeleyi evde unuttuk. Ne? Ah! Hanımefendi siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Aa. Ne yaptım hanımefendi?
Arabamı gördüğünüz gibi çarptınız.
Ama gerçekten kasıtlı yapmadım.
Olabilir ama sonuçta ben polisi arayacağım.
Ama hanımefendi lütfen.
Olmaz. Bu hesabını ödemek zorundasın. Ha bak, polis de şimdi geliyor.
Ama hanımefendi lütfen. Da di du di da di du di. Hanımlar hanımlar ne oluyor?
Bu hanımefendi benim arabama çarptı gördüğünüz gibi.
Ama kasıtlı yapmadım beyefendi lütfen.
Olabilir. Bu benim sorunum değil.
Öncelikle ben beyefendi değilim. İki kasıtlı yapmış veya yapmamış olmam beni ilgilendirmiyor. Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor hanımefendi. Ama gerçekten benim çok işim var. En küçük çocuğumu evde unuttum. <laughs> Çocuk evde mi unutulurmuş? Biz ne yapalım?
Hem de daha 2,5 yaşında. Ne yapacağını bile bilmiyor.
Neyse acıdım size, sadece ceza yazıyorum. Buyurun, 1000 sivit lira borcunuz var. Karakola gelip ödeyebilirsiniz.
Ne? Burada ödesem olmuyor mu?
Olmuyor. Orada sizi soracağımız şeyler var. Da di du di da di du di.
Anne, anne neredesin anne? Aha da anne yok evde. Anne yok evde. Anne yok. Anne yok evde. Anne yok. Acaba ablişkolayım evde mi? <laughs> Abla! <laughs> Bu zamanı ağlayarak değerlendiremem. Annem evde yoksa süslenmem lazım. Makyaj yapacağım kendime. Makyaj yapacağım. Öncelikle şu dolaptan başlayalım. İmdat! Sıkıştım.
Dı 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 dı. Allah Allah, çattık ya.
Anne ne olmuş?
Boş ver kızım, karakola gidiyoruz. Aa!
<laughs> Kemerini takmazsan. Kemerini takmadın mı?
Şey.
Çabuk tak.
Aa!
Anne. Ne var? Bu arada ben siz konuşurken sizi duydum. Karakola gitmiyoruz, eve gidiyoruz değil mi? Evet. Yanlış söylemişim. Eve gelirler.
Eve gelirler.
Kurdele! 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 Anne! Anne!
Dolaba girmiş.
Nasıl yani? O dolap zaten bozuk. Açılmıyor.
Çilingir. Kızım. He? Ne oluyor?
Çabuk telefonuma git. Telefonumu getir Trixie. Koş.
Tut.
Drın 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 drın. Alo, merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Lütfen Kentulot Sarayı'nın karşısındaki eve gelebilir misiniz? Lütfen acil. Tabii hemen geliyorum. Sağ olun. Dayan yavrum, dayan. Anne kalp...
Çocuk ölüyor.
Yalnız çocuk kalp krizi geçirmiyor.
Ben de şu telefonu bırakayım.
Sen nasıl girdin oraya? Süslenecektim. Sen de izinsiz makyaj yapacaktım. Ah seni yumurcak ah. Bir daha böyle şeylere kalkıştığını görmeyeyim veyahut duymayayım.
Anne biz çilingir mi çağırdık?
Evet.
O kapı açmıyor muydu?
Burayı da açar. Dayan. Nefes alabiliyor musun kurdele? Evet.
İyi.
Hanımefendi, siz mi çağırdınız beni?
Evet, kızım dolapta kaldı.
Hangi dolapta?
Arkanızdaki.
Olamaz!
Ne oldu?
Bu dolaplar tarihi biraz da paslı. Bu yüzden açılması çok zor.
Ne? Çocuğum öldü.
Hanımefendi, zaten burada gördüğünüz gibi dekor işte süslemeler var. Süslemelerden hava giriyor oraya. Teyzeme geç kalacağız. Ya teyzem çikolata aldıysa? Çikolataları da eniştem yediyse? Olamaz.
Sen hala teyzeni mi düşünüyorsun? Çocuk ölüyor burada, çocuk.
Ay ben hemen açayım.
Sen ne duruyorsun zaten burada?
Yarım saat sonra. Anne.
Yavrum. Teyze.
Para alayım. Hayır. İsyan.
Çikolatalarımız eridi.
Ne kadar? 50 sweet lira. Hemen getiriyorum. Buyurun. Allah bereket versin.
Amin amin. Yavrum neredesin?
Buradayım. Hadi teyzeme gideyim anne.
Hadi yavrucuğum. Pardon.
Ama anne buraları böyle bırakıp gidemeyiz biliyorsun değil mi?
Eve gelince yaparız.
Hadi gidelim. Ben çok büyüdüm. Çünkü artık kendimi dolaba kilitleyebiliyorum ve kendi eşyalarımı taşıyabiliyorum. <laughs> Ve merhaba arkadaşlar, ben yine Mlp Sweetie Drops LPS'de yine Flower Wishes.
Ben de Sunset. Umarım filmimizi beğenmişsinizdir.
Evet. O zaman ne diyoruz?
Bir de bu arada ona başlamadan önce bu filmin adı yani ne? Bu filmimizin adı Teyzeye Yolculuk.
Evet. Veya başka bir şey de olabilir. O zaman ne diyoruz? Videolar artsın, aboneler taşsın. Hoşça kalın. 26 aboneye çok çok teşekkür ederim. Mucuk mucuk.